Bilkent Üniversitesi'nde bin üç yüz elli öğrencinin katıldığı anketle belirlenen televizyon ödülleri sahiplerini buldu. N T V ve N T V Spor dört ödüle layık görüldü.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
N T V spikeri Oğuz Haksever ödülü haber merkezini ziyaret eden öğrencilerin elinden aldı.
Zaman darlığından gidip e, davet ettikleri kişiler olarak ödülleri e, almakta biraz zorlanıyoruz. Onlar bize kadar gelmişler. N T V'de üç noktada bu töreni yaptılar. Haber merkezi adına aldım ben bu ödülü. Bunu bütün arkadaşlarımız adına e, gururla alıyoruz ama onların arasında alıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Şahane bir ödül. Bir kere ödülün e, hani ahşap böyle e, el işçiliği çok şık da bir ödül olmuş. E, sağ olsun e, özellikle üniversiteden genç kitleler e, kanalımıza zaman zaman böyle ödüller veriyorlar. Ama bu çok şık olmuş gerçekten. Önce onun için kutlarım. Bu ödülü bize verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. E, bizim hedef kitlemizsiniz. Ee, özellikle N T V Spor kanalının temelinde Türkiye'de biz e, yeni dönem spor yayıncılığına e, örnek olmaya çalışan bir kanalız. Yeni dönem spor yayıncılığında da Türkiye'de sporda yeni bir dönemin başladığına inanıyoruz. O yeni dönemin başlangıcında da e, genç kitlenin, sizin gibi genç insanların bilgiye hürmet eden, e, sporu da bilgi ihtiyacıyla takip eden insanları e, bizim hedef kitlemiz olarak kabul ediyoruz. Bize destek veriyorsunuz, izleyerek destek veriyorsunuz, bizi takip ederek destek veriyorsunuz ve ödül olarak da verdiniz bize en son. Bunun için de ayrıca bir kez daha teşekkür ederim.
Bilkent Üniversitesi'ndeki çok değerli öğrenci kardeşlerimize verdikleri ödülden dolayı çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hem kendi adıma hem yüzde yüz futbolda Gültekin kardeşimiz adına da çok değerli bir ödül bizim için. Bu da bizim konsantrasyonumuzu, motivasyonumuzu artırıyor. İnşallah buraya kadar zahmetler verdiniz. Eğer şey olursa, mümkünse biz de geliriz inşallah bir panele, bir konferans vermeye seviniriz. Tekrar bütün öğrencilerime saygıdeğer hocalarımıza saygılar, sevgiler.
Evet, Bilkent Üniversitesi öğrencilerine e, bize bu ödülü layık gördükleri için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir okulda, çok şanslı e, öğrenciler. Siz çok güzel bir okulda okuyorsunuz. Ben de Bilkent'te iki yıl geçirdim Ankara'da. E, o dönemde tabii okul daha yeni yapılıyordu. Biz biraz tozunu yuttuk yani inşaat devam ediyordu, çamur vardı. O zaman böyle daha yeni yapılanıyordu. Aslında büyük ölçüde bitmişti ama e, yine de şu anki durumunda değildi. Uzun yıllardır da gelmedim. E, fakat duyduğum kadarıyla gidenler söylüyorlar, bambaşka bir yer olmuş. E, eskiden okulun çevresindeki o tepelerde falan da hiçbir şey yoktu. E, Ama çok güzel bir okul. Çok hem eğitim kalitesi olarak öğretim görevlileri olsun, işte size sunduğu imkanlar olsun, bunun değerini bilin. Çünkü tekrar geriye dönemeyeceğiniz günler. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize. Sevgilerimi yolluyorum.
N T V'deyiz şu anda, çalışma ortamındayız ve biraz önce bu ödülü aldık. Bu ödülü sizden aldık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ama sadece kendi adıma değil, bütün Gece Gündüz ekibi adına teşekkür ediyorum. Çünkü aslında, e, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada kültürü, sanatı merkezine alan bir programı yapmanın ne derece zor olduğunu dünyalıların hepsi bilir. Gerçekten de kültür ve sanat üzerine bir program yapmak, bunu izletmek, burada bir sohbeti izleyiciye ulaştırmak ve karşılığında da en iyi sohbet programı almak, hem de Bilkent gibi bir üniversiteden, bu üniversitenin bütün üyelerinden, hem öğrencilerinden, hem akademisyenlerinden, öğretmenlerinden bu ödülü almak gerçekten, e, abartılı ya da klişe bir şeyle söylemiyorum ya da klasik tanımlamalarla söylemiyorum. Gerçekten onur verici. E, çok teşekkür ediyorum. Bütün ekip adına teşekkür ediyorum. N T V adına teşekkür ediyorum. Ee, böyle üretmeye devam edeceğiz. Dileriz bu on üç, on dört, on beş, on altı devam eder. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Siz de izlemeye devam edin. Teşekkür ediyoruz.
İki ödül ve iki teşekkür Bilkent Üniversitesi'nin öğrencilerinin oylarıyla e, Show T V ana haber sunucusu olarak bize ve yine en iyi tartışma programı olarak Siyaset Meydanı'na iki ödül geldi. Öğrenciler sağ olsunlar bugün e, büromuza kadar gelip bu ödülleri verdiler. E, bu ödülün bir anlamı daha var. Bundan böyle Mehmet Ali Birand e, adına ona ithaf edilerek bu ödül verilecek. E, çok teşekkür ediyoruz Bilkent Üniversitesi öğrencilerine.
Ee, Riva'dayız. Aslında çok uzak bir yerdeyiz. İntikam dizisinin setinde. Ödülüm buraya kadar geldi. E, oy veren bütün Bilkent Üniversitesi öğrencilerine çok teşekkür ederim. E, yeni başlamış bir organizasyonmuş. Umarım e, ömrü uzun olur. Üniversitelerden destek almak gerçekten e, çok iyi hissettiriyor ve aslında yolumuzun uzun olduğunu da hissettiriyor. E, o yüzden çok önemli. Çok teşekkürler oy veren herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Peki, çok teşekkür.
Ha, bir çekiyor musun şu anda? Bilkent'teki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Geçen sene zaten çok tatlı bir buluşmamız olmuştu. Oldu. Bilkent Fest'e gittik biz. Sen, sen neredeydin? Sinefest. Neredeydin? Cevap ver. Direkt bir yakın alabilir misin? Neredeydin?
Ya oyundaydım herhalde, bir yerdeydim.
Hangi oyundaydın?
Ben yoktum Bilkent'te.
Neredeydin?
Oyunda. Turnede.
Sen neredeydin?
Ben çocuk bakıyorum.
Ben neredeydim? Ben orada mıydım? Ben oradaydım. Oradaydım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bilkent candır. Sevgiler.
Evet, e, oyunu verenler, e, esirgemeyenler için çok teşekkür ediyorum.
Kamera önünde yapmasaydık.
E, Bilkent'e buraya kadar geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Yalnız tek bir sorun var, ödül ahşap. E, evde mi yaptınız la bunu?
Tahta.
<laughs> Nerede yaptınız oğlum? Yanarsa ne olacak?
Yok ya, bir şey olmaz.
Allah korusun. Yanarsa aynısından bir tane daha istiyorum bak.
Güvenlikli. Yanarsa abi arayın yollarız tekrar.
Aynısından bir tane daha istiyorum. Ee, Bilkent'in benim için çok büyük önemi vardır. Ee, öğrencilik yıllarımda Selçuk'ta hep Bilkent'e giderdik. Selçuk Üniversitesi'nde okurken <laughs> Bilkent'te kaçardık.
Tahmin edebiliyorum.
Şahin'le gelip hava atmışlığım vardır yani. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda kendimi sizin aranızda öğrenci olaraktan görmek istiyorum. Efendim ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler. Şöyle tutayım. Şöyle tutayım. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok güzel. Oğlum ahşap yapmayın bunu. Vallahi bak.
Böyle bir tarihi olsun hani televizyonun ilk hani
Şey.
Dursun hani
halleri.
Çok güzel, çok güzel.
televizyon olsun.
Ellerinize sağlık. Emek var işte bak, kendileri yapmışlar.
Yani.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunu yapan insan kör oldu.
Öyle mi? Görmek istemedi yani böyle bir şey. Nasıl, nasıl yaparım diye böyle bir şeyi. Hayır hayır, çok güzel ahşap. Bakın görüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ben ödül almaya hani gidilecek gelecek diyor. Hayır, Özlem dedi ki buraya geliyor. Gerçekten mi? Buraya kadar ödül vermeye mi geliyorlar? Çok şaşırttınız beni de. Ve çok mutlu oldum. Kim tasarladı?
Bursa'da bir zanaatkar bulduk.
Ay çok güzel. Evet, evimde televizyonum yok. O yüzden eee, çok manidar oldu benim için. Bunu bir metafor olarak kullanacağım evde. <laughs>
Artık bir dahaki sene daha büyük inçlisini <laughs> getirebilir.
Evet, evet, evet olabilir. Bu her baktığımda bu güzel sohbeti de hatırlayacağım, emin olun. Siz de beni hatırlayın, olur mu? Ne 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 ne.
E güzel tabii, suda batmayan bir ödül. Güzel oldu. Ha?
Evet abi.
Beğendin mi Fatih?
Ödülü hep beğeniyorum ben.
Hep ödül versinler istiyorsun. Peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani e, yaptığımız işi anlam katan bu tür şeyleri hayatımızda sıkça görmek tabii ki oyuncu olarak biz isteriz. E, gençlerin özellikle yaptığımız işleri değerlendirmeleri ve olumlu bir şekilde değerlendirmeleri bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü o işin anlamı ortaya çıkıyor. Ee, vallahi ekip adına ben bu ödülü alıyorum. Ya bilmiyorum, belki Berkan ya da İnanç ya da Fatih de bir iki kelam etmek ister. Al ödülü ve konuş.
Ben ödülü alayım.
Kameraya da tutabilir, kameraya da tutabilir miyiz şöyle?
Böyle ödülü alayım ben şöyle. İnanç konuşsun.
Ya ödülü alan konuşsun.
Ee, ben de ödülü alayım, Berkan'a vereyim, Berkan konuşsun.
Ben de hepinize çok teşekkür edeyim. Olsun bitsin.
Ya anladınız değil mi? İşim çok zordu yani üç sene boyunca ya. Hep ben konuştum, bu adamlar hep sustu yani. Ama iki kelam edin lan.
Ee, saçı olmak kolay değil. Diyorsun yani.
Çok teşekkürler ya. Vallahi verdiniz.
Ve Bilkent Üniversitesi Televizyon Ödülleri en iyi talk show, Beyaz Show demişler. Onlara teşekkür ederim. Bilkentlere teşekkürler. Sağ olsunlar. Bunların hepsi annemin evine.